Ailesine hoş geldiniz. Sizin de sizlere güzel bir çantanın yapımını rica etmiştiniz. Bana özelden o kadar çok yazdınız ki sizlere küçük bir video anlatımını yapacağım. Çantalarımız bu şekilde. Şimdi tabanımı elime alıyorum. Bakın arkadaşlar. Tabanın şu deliklerini görebiliyorsunuz, her zaman sayılar değişebilir. Şuralar çift. Şurada bir tek bir çift olarak dönüyoruz. Buralar çift. Burada böyle bir tip, bir tek bir çift. Şu kaydırmayı yapıyoruz. Bu kaydırmayı biliyorsunuz, yapmazsanız şu köşe dönmez. Her zaman söylüyorum. Hatta şunu bir tutar mısın? Küçük bir kaydırma nasıl yapılıyor sizlere göstereyim. Şunun üzerinden. Kaydırma dediğimiz arkadaşlar şu. Şunun tek kanadını alıp içinden geçiriyoruz. Tek kanadını alıp içinden. Tek kanadını alıp içinden geçirdiğimizde bakın bu şekil oluyor. Yani şu köşe bu kadar muntazam ve güzel oluyor. Bunu yaptıktan sonra etrafına bir sıra sık iğne dönüyoruz. Yalnız şu köşelerde üçer tane artırma var. Şuralarda. üç burada, üç burada, üç burada, üç burada sık iğnemizi yapıyoruz. Yapıp geldikten sonra şimdi modelin kurulumunu göstereceğim sizlere. bir, iki, üç zincir çektik. Aynı yere biraz daha yavaş. Birinci trabzan, aynı yere ikinci trabzan, aynı yere üçüncü trabzanımızı yaptık. Trabzanı biliyorsunuz tığ başı alıp iki seferde çıkardığımızda üç tane sık iğne sayıyoruz. Dördüncüye sık iğne ile sabitliyoruz. Şöyle bir göstereyim şimdi. Bakın. üç zincir çektik. Aynısının altına üç tane trabzan yaptık. üç sık iğneyi atladık. Dördüncüsünü sabitledik arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi yine bir, iki, üç. Zincirin dibine üç tane trabzan arkadaşlar. üç. üç tane saydım. Dördüncü yedi değil mi?
Evet.
Sık iğne ile sabitledik. Şimdi bunu bu şekilde sıra başına kadar geleceğiz. Burada birleştirip yani şu uçta tekrar yapılışını ben size göstereceğim. Sen onu oraya kadar ör. Ben çantamı Songül'üm bana yardımcı olur musun? Geldim. Çantalarımızı şöyle gösterelim. Arkadaşlar ne yaptığımızı daha iyi görsünler. Modellerin rengini. Bakın arkadaşlar modelimiz bu. O kadar hoş, o kadar güzel duruyor ki. Bunu sırt çantası olarak çalıştık. Bunu normal el çantası olarak da yapabilirsiniz. Şeyi, kahveyi de eline alırsan ikisini bir görsünler. İkisi renk uyumu da çok güzel oldu. İpliğimiz arkadaşlar. Bakınız. Koton makrome. Tak bakalım sırtına. Nasıl duracak?
Şey çok uzun olmuş da askılarını biraz küçültmek lazım.
Evet. Bunu herkes kendi boyutuna göre.
Askı ayarını, evet.